Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ama ba'd. Evet kardeşler, bugünkü cuma gününün konusu gurur. Bir diğer adıyla kibir. Yani müstekbirlik. İnsanı helak eden konuların özellikle başında geliyor. İnsanı iman etmeye etmesinin önünde en büyük engel maalesef gurur ve kibir. Bununla ilgili kardeşler, ilk kibirlenen biliyorsunuz İblis aleyhillâne, kendisi Allah Azze ve Celle'nin emrine karşı gelerek ve bununla beraber sadece gurur değil, bunu söylerken ben kimseyi takmıyorum manasında demedi. Söylerken ben ona secde etmeyeceğim, Adem Aleyhisselam'a secde etmeyeceğim derken orada kastettiği de şu idi kardeşler. Yani o ateşten yaratıldı, şey ben ateşten yaratıldım, o topraktan. Doğal olarak mantıken baktığın zaman ateş topraktan üstündür dedi. Ve bundan dolayı ben ona itaat edecek değilim. Şimdi burada ne yaptı? Şeytan, İblis ilk etapta birincisi kibirlendi. Yani kalbinde bir kibir, gurur ortaya çıktı. Adem Aleyhisselam'a secde etmemek için bir bahane üretecekti. Ya şunu söyleyecekti, diyecekti ben itaat etmiyorum. Allah Azze ve Celle'ye karşı haşa ve kella, Allah Subhanahu ve Teala'yı tenzih ederiz. Ya şunu söyleyecekti, diyecekti ki ben seni takmıyorum ya Rabbi diyecekti. Ya da diyecekti ki ya Rabbi aslında ben seni takmıyorum değil. Ama hani Adem topraktan yaratılmış, ben ateşten yaratıldım. Ben ondan üstünüm. Şimdi üstün olan, yani biraz daha altta olana secde etmez, daha doğrusu saygı göstermez. Alttaki üsttekine saygı göstermek zorunda. Hani bugün diyoruz ya, yani şu çocuk bana nasihat ediyor. Bu çocuğun söylemiş olduğu söz doğru mu? Doğru. Hak mı? Hak. O zaman senin alman gereken ne? Orada hakkı almak. Çocuğun veya senden yaşı küçük olanın, sen otuz yaşındasındır, o yirmi beş yaşındadır, yirmi sekiz yaşındadır. Sana nasihat ediyorsa al. Almaman bu senin kibir, kibirli olduğunu gösterir. Yani tamam ama bu aslında riya yapıyor, kibir yapıyor, nefis yapıyor. Bundan dolayı geliyor insanların içerisinde bana nasihat ediyor. Normalde belki yaptığı usulen yanlış olsa da ya da sana öyle gelse de söylemiş olduğu söz hak olduğu için ona itaat etmek Allah Azze ve Celle'ye itaat etmektir. Çünkü söylemiş olduğu Allah Azze ve Celle'nin emirleri, buyruklarıdır. Onun için kibri kalbimizden atmamız lazım kardeşler. Kibrin kalpte zuhur etmesi Allah muhafaza insanı Fazlasıyla helak eden sebeplerden bir tanesidir. Ve dedik ki şeytanı ilk helak eden, yani daha doğrusu ilk helakın başlangıcı gururla, yani diğer adıyla kibirle, bir diğer adıyla müstekbirlikle, yani ben kalkmam, ben kabul etmem, benim dediğim olur anlayışıyla kardeşler. Bu Allah muhafaza insanı harama sürükleyen, yani tabii ki ilk etapta harama sürükleyen, zamanla da insanı dinden çıkaran husustur. Bakın şeytan ilkin Allah Azze ve Celle'ye karşı ona, onu topraktan beni ise ateşten yarattın derken orada düşüncesini kendince bir bahane öğretmek. Yani herhalde Allah Azze ve Celle bunu kabul eder. Kalbindekini de Allah Azze ve Celle'nin bildiğini hesaba katmadı. Yani Allah zaten senin kalbini biliyor. Sen kimi kandırıyorsun? Allah'ı mı kandırmaya çalışıyorsun? Ya da sen insanları aldattığını düşün. İnsanların gözü, gözünü boyadın. Kendince bir bahane öne sürdün. Hatta Allah'ın ayetlerinden öne, öne sürdün. Yani Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini öne geçirdin. Tamam sen öyle diyorsun, burada bir ayet var ama farklı yerde başka bir ayet var deyip kendince yaptığın hatanın önüne tevil, set çekmeye başladın. Yani kendince böyle bir başlangıçta bulundun ama onun sonu maalesef insanı küfre götüren bir husus haline gelmiştir. Ve daha sonrasında Allah Azze ve Celle diyor ki İblis, şeytan yani dedi ki Ya Rabbi beni ateşten onu ise topraktan yarattın. Ben ona secde etmek istemiyorum ya da secde edecek değilim deyince Allah Azze ve Celle hemen karşılık verdi. Dedi ki ne o diyor? Kibirlenmek mi istedin? Büyüklenenlerden misin? Yoksa sen yücelerden misin? Ululardan mısın? Ne zannediyorsun sen kendini? Dercesine böyle söyleyince Allah Azze ve Celle in oradan aşağı dedikten sonra artık şeytanın yani iblisin işi bitti. İn oradan deyince artık iş fiile dökülecek. Yani deseydik ya Rabbi tamam ben bunu söyledim ama ben hata ettim. Bunun benzeri nerede var? Yani şeytanınkinin kibir olduğu, meleklerin kibir olmadığı, meleklerin söylediği sözün aslında kibir olmadığını gösteren en büyük husus nedir kardeşler? Burada en belirgin özellik Allah Azze ve Celle öncesinden diyor ki ben bir beşer yaratacağım. Böyle söyleyince melekler hep bir ağızdan dediler ki sen yeryüzünde kan dökecek birini mi yaratacaksın ya Rabbi? Onlar bunu söyleyince Allah Subhanahu ve Teala dedi ki muhakkak ki ben sizin bilmediklerinizi de bilirim. Böyle cevap verince hani onlar öyle söyledi kalmadı. Allah-u Teala cevap verecek. Alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle hiçbir sözün altında bu melekler bile olsa hatalarını düzeltecekler. Ve onlara bu vesveseyi de veren, onlara rivayetlere göre elli bin yıl boyunca imamlık yapan iblis şeytandır yani diğer adıyla. Allah en doğrusunu bilendir tabii ki. Orada öyle bir rivayet yok. Bu muasır veya daha önceki alimlerin bazı sözlerinden müteşekkil. Ayet veya hadis değildir, yorumdur. Ama konuya birebir taluku, yani güzel bir boyutla geldiği için, mana bütünlüğünü taşıdığı için alınabilecek bir söz diyebiliriz inşallah.
Daha sonrasında meleklere Allah Azze ve Celle muhakkak ki ben sizin bilmediklerinizi bilirim dedikten sonra Adem Aleyhisselam'ı yarattıktan sonra tabii ki bunu Allah Azze ve Celle diyor ki Adem'e eşyaların ismini ver. Yani eşya dedi nedir? Mesela bu tahtadır, bu bir eşyadır. Mesela gökyüzü bir eşyadır. Eşya genel bir tanımdır, genel bir sözdür. Mesela Kur'an da bir eşyadır. Ama Allah Azze ve Celle'nin kelamıdır aynı zamanda. Yani yaratılmamıştır. Yine aynı şekilde yıldızlar, ay, güneş, yani aklınıza gelebilecek o dönemde cennetteki işte yiyecekler, nimetler, bunların hepsini değerlendirebiliriz kardeşler. Adem Aleyhisselam onlara tek tek isimlerini verdi. Bu şudur, bu şudur, bu şudur deyip Allah Azze ve Celle'ye yöneldi. Rabbim bunların isimleri bunlardır dedi. Ve Allah Azze ve Celle devamında, ayet-i kerimenin devamında mealen diyor ki İblis, İblis'e dönüp dedi ki alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle haydi davanda, davanızda estağfurullah meleklere dönüp dedi ki haydi davanızda doğruysanız siz de bunun cevabını verin. Ya da öncesinden bunu soruyor Allah Azze ve Celle. Sonra melekler dedi ki Allah Azze ve Celle hitaben Rabbimiz muhakkak ki biz e, senin bize bildirdiklerinin dışında bir şeyler bilmeyiz. Biz sana tövbe ediyoruz dediler ve Allah Azze ve Celle'ye karşı yapmış oldukları bu cüretkar e, cümleden dolayı Allah Azze ve Celle'ye istiğfarda bulundular, tövbe etti. Allah Azze ve Celle de tövbeleri kabul edenler. Et-Tevvap'tır. Öyle değil mi? Mesela Allah Azze ve Celle diyor ki ayet-i kerimede, surede İzâ zulzil estağfurullah İzâ câe nasrullâhi vel feth ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dinillâhi afvâca fesebbih bihamdi rabbike vestağfirhu innehu kâne tevvâbe. İnnehu kâne tevvâbe. Allah tevbeleri kabul edendir kardeşler. Rabbinin zaferi yani müjdesi geldiği zaman Rabbini hamd ile tesbih et, tesbih et ve onu tekbir et, onu yücelt, onu yücelt. Ve sonrasında dedi ki Allah Azze ve Celle muhakkak ki Allah tövbeleri kabul edemez. Tövbeleri et-tevvab olan Allah'tan başkası kabul edemez. Kimsenin böyle bir hakkı yok. İşte günümüz e, insanı da maalesef iblisin yoluna uymuş. Nasıl olsa Allah affeder. Yani Allah Azze ve Celle et-tevvaptır. Bu doğrudur. Allah gafurdur. Yani merhamet sahibidir. Hatta Allah Resulü'nden gelen sahih bir rivayette Allah'ın yüz tane rahmeti var. doksan dokuzunu kıyamet gününden sonrasına ahirete bırakmış ve e, o mahşer alanına bırakmış. Bir tanesi sadece dünyada insanlar, canlılar, meleklerin tamamı, e, melekler demişim estağfurullah. Melekleri de dahil edebilir miyiz? E, ihtilaflı bir konu. Cinler, insanlar, hayvanlar kardeşler. Bunların tamamı sadece o bir rahmetin insanlara ve canlı, bütün canlılara dağıldığı bir meseledir. Artık orayı düşünün. Ve onun için diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, bundan dolayıdır ki diyor, hayvan yavrusuna basmamak için merhamette bulunur. İşte alemlerin Rabbi olan Allah'ın sadece bir rahmeti bütün mahlukata dağılmış. Bir de geri kalan doksan dokuzu Allah Azze ve Celle bizi affeder düşüncesine sakın kapılmayın. Allah Azze ve Celle şirki asla affetmez. Tövbe ederseniz affeder. Yani dünyada yaşıyorsunuz, ben şimdi tövbe ettim deseniz Allah Azze ve Celle muhakkak tövbenizi kabul eder. Bizim Allah Azze ve Celle affetmez dediğimiz, bundan kastettiğimiz şey şudur. İnsanlara umutsuzluğa sevk etmemek gerek. Bazen söylediklerimiz yanlış anlaşılabilir. Burada kastettiğimiz şey şu. Sen bugün tövbe edersen Allah seni tövbe eder. Tabii ki kabul eder. Bizim kastettiğimiz şey şu. Allah Azze ve Celle öldükten sonra eğer tövbe etmeden ölmüş ise bir şahıs, bir fert, Allah Azze ve Celle bu hal üzerine ölür. Mesela adam zina yapmıştır, içki içmiştir, faiz yemiştir, sigara içmiştir, kumar oynamıştır, iftira atmıştır. İftira atanı Allah Azze ve Celle affetmez. Çünkü bu kul hakkıdır. İftira attığı kişiyle yüzleşecek. Ama diğer içki içme, faiz yeme, kumar oynama, bunları isterse affeder. İnna Allah la yaghfiru en yushraka bihi ve yaghfiru ma dune zalika limen yasha ve men yushrik billahi fekad iftara isman azima. Allah kendisine şirk koşulmasını asla affetmez. Bunun dışında geri kalanları ise isterse affeder. Yani Allah Azze ve Celle'nin affetmediği tek bir günah var. O da şirktir. Onun dışında geri kalanları ise affeder istediği kullar için. Ve bu öldükten sonrasından bahsediyoruz. Ama ölmeden, eğer ölmemişseniz, canınız hala sizdeyse bugün tövbe etseniz Allah tövbenizi kabul edecektir. Yani burada kastettiğimiz, eğer bu hal üzerine, şirk üzerine ölürse kişi Allah affetmez. Çünkü artık tövbe biter. Allah Resulü'nden ona nispet edilen bir sözde bazıları selefe nispet ediyor. Yani sahabeye nispet ediyor. Dünya ahiretin tarlasıdır. Dünya, dünya biçilmesi gereken bir ekinliktir. Eğer ekini ekersen ahiret de biçme yeridir. Biçme zamanı geldiği zaman geri dönüş yok, ekim yok artık. Ekim zamanı olduğu zaman biçme yoktur. Onun karşılığını ahirette alırsın. Onun için burada kibirlenmekten kastedilen şey, yani gurur iki çeşittir. Bir haram olan, iki insanı şirke götüren, insanı dinden çıkarır. Haram olan mesela işte bir küçük çocuk sana nasihat ediyor. Nasihat ettiğinde e, abi şunu verebilir misin, verir misin dediği zaman, yani senden büyük bir çocuk, ben sana vermem dediğin zaman, yani ona karşı kibirlendiğin için Allah muhafaza bu haramdır. Ancak aynı çocuk veya sizden yaşça küçük olan bir fert dese ki, dese ki kardeşler, Allah Azze ve Celle tağutu reddet, Allah'a iman et, zina yapma, içki içme dediği zaman, zina yapma, içki içme değil de tağutu reddet, Allah'a iman et ve Allah'a şirk koşma dediği zaman, mesela demokrasiye inanmak, demokrasinin de İslam'dan olduğunu düşünmek şirk olduğu için öyle şey mi olur dediğin zaman ve sen de bana dünkü çocuk gelip bana söz mü söylüyorsun? Yani sen e, senin bana karşı büyüklendiğini görürüm deyip Allah'ın ayetlerini veya asıl olanı inkar etmek. İşte bu insanı dinden çıkaran, insanı şirk ehli yapan bir Allah muhafaza gurur ve kibirdir kardeşler. Onun için Allah Azze ve Celle bizi gurur ve kibirden korusun. Size tavsiyem Ömer radıyallahu anh'ın dediği gibi yere olmak insanın kibrini kırar. Hatta bir gün kendisine heyetlerden bir heyet Müslümanlar aracılığıyla elçisi bir sürü eşya getiriyor. O derece getiriyor ki o döneme göre çok lüks mallar bunlar. Yani çok lüks malzemeler. Koltuk desen altından, minder desen yani o güne kadar görülmemiş güzellikte Kisra'nın malzemeleri getiriliyor. Kisra'nın sarayından. üç bin, bir rivayete göre beş bin aşçısı ve temizlik görevlisi var Kisra'nın o gün. İran'ın bugünkü adı, yani o günkü adı Pers İmparatorluğu diye isimlendiriyoruz. Yani bazen e, yabancı filmlerde işte yüz bir Spartalı diye geçiyor ya, sanki Yunanlılar, yani o, o dönem Roma İmparatorluğu diğer adıyla, Roma İmparatorluğu sanki Perslere yenmiş gibi böyle onların kendi kahramanlığından bahsediyor. Kendine de Müslüman diyen, yani sözüm ona alnı secdeye diyen, kendince Müslüman olduğunu iddia eden, maalesef İslam'la uzaktan yakından alakası olmayan bu topluluk da o tür filmleri izleyip Yunanları büyütüyorlar. Yani filmlerde Yunanları, Romalıları, Hristiyanları büyüttükleri için artık öyle bir hal alıyor ki günümüze vurduğun zaman Amerika yenilmez oluyor. Avrupa yenilmez oluyor. Halbuki bunları televizyonlarda büyüleyip insanların gözlerinde büyüttükleri için insanlar da Amerika'yı yenecek bir devlet, bir sistem olamaz diyorlar. Halbuki vallahi yalın ayak adamlar, Allah'ın şeriatını sancağını ayağa kaldıran adamlar onların boyunlarını vurup vurup atacaklar. Niye boyunlarını vuracak? Bunu zevkten mi yapıyorlar? Değil. Onlar günümüzde şu anda e, İslam coğrafyasında Müslümanların kanlarını akıtırken adı isterse yani rengi Arap olsun, beyaz olsun, çekik gözlü olsun. Bizim kardeşimiz dünyanın öbür ucunda da olsa bizim kardeşimizdir. Bizimle ırk bağı olmasa da ya da ırk bağı olsa fakat bizimle aynı dini yaşamasa ve paylaşmasa işte onlarla bizim aramızda bir kardeşlik, bir hukuk söz konusu değildir. Sadece Bizim akrabalık bağımız varsa bizim sıla-i rahim yapmamız, onları sormamız, onlara iyilikte bulunmamız, bunun dışında Müslüman kardeşimizin e, üstüne geçiremememiz bizim için İslam'ın bir gereğidir kardeşler. Onun için kibir ve gurur aynı zamanda Müslüman veya Müslüman olduklarını iddia eden insanları da ne yapmıştır? Çepeçevre kuşatmıştır. Ve bugün adama soruyorsun, mesela örnek, şu işi yapar mısın? Ben bu işi yapmam, bu işte çalışmam. Hayırdır, kibirlendin mi? Yok abi kibirlenmedim ama yapmam. Niye yapman yani? Caiz değil mi? Yok abi yani ne bileyim, hani örnek veriyorum ya, adam ameleye gitmek istemiyor yani. Niye? Adı amele. Ne? Alçaltılmış bir kelime olarak kullanıyor. Televizyonlarda, filmlerde, sinemalarda bunları yansıttılar. Vallahi bunları yansıttılar. Ama aynı filmlerde Yılmaz Güney gibi Allah Azze ve Celle şirk koşan, insanları küfre davet eden, şirke davet eden insanları amele olmasına rağmen seviyorlar. Neden? Çünkü medya sihirdir, sihir. Batılı hak, hakkı batıl gösterir. Doğru yanlış, yanlışı doğru gösterir. Şimdi bizim de toplum olarak, bizim toplumumuzun da bir doğru kaidesi, bir kuralı olmadığı için ister istemez televizyonda, sinemalarda ya da buna benzer görsel veya işitsel medyada görmüş olduğu ne varsa Allah Azze ve Celle'nin doğrularını bir tarafa bırakır, medyanın doğrularıyla amel etmeye başlarlar. İşte bu Allah muhafaza insanı kibre kadar götürebiliyor. Mesela düşünün, yıllarca Amerika'da zenciler, yani siyahlar, esmer olan insanlar köle olarak satıldı. Şimdi birkaç sene öncesine kadar Obama denilen bir fert, bir şahıs, adına Hüseyin de koydular ki sempatik olsun, ismini e, ve aynı zamanda rengini Orta Doğu'dan alan fakat e, Amerika'da yaşayan ve doğup büyüyen böyle bir insanı ülkenin başına getirdi. Neden? Çünkü onlar, yani siyahiler eskiden Hristiyanlığa uymuyorlardı. Müslüman olarak gidenleri vardı. Yerli dinlere müntesip olanları vardı. Ka- e, isimlerini bilmiyorum. Böyle kendi yerli inançları olan insanlar. Amerika'ya gittiklerinde illaki Hristiyan olacaksınız dediler. Baktılar ki bu öldürmeyle olacak bir iş değil Amerikalılar. İngilizler, Fransızlar o zamanki adıyla. Ne yaptılar peki? Bu sefer insanlara Hristiyanlığı sempatik hale getirmeye başladılar. Noel Baba hediye dağıtan, böyle insanlara cicili bicili, çocuklara hediye dağıtan, güzel ameller yapan, gerçekten insanın kalbine nüfuz ediyor. Veya aynı zamanda mesela Amerika e, Afganistan'a gireceği zaman bunlar işte bilmem bizim insanlarımızı, insanları felakete götürüyor. Dünyanın insanlarını felakete götürüyor. Ve demokrasiyi oraya götüreceğiz ki insanlar e, uyum, uyum içerisinde birbirlerine, herkes istediği dini yaşayacak, istediği inanca sahip olacak, kimse kimseye bir şey demeyecek, tabiri caizse kimse kimsenin tavuğuna kış demeyecek.
Dediler. Sadece Afganistan'da üç milyon beş milyon adam öldürdüler. Yani bunlar kayıtlı olanlar ve kayıtın, kayıt dışında olanlar. Peki İslam'da Allah için Osmanlı'yı baz alırsak altı yüz küsür sene değil mi? Ee, her ne kadar doğrusuyla yanlışıyla, azıyla çoğuyla İslam şeriatı uygulanmaya çalışıldı. Onu geçtim, Allah Resulü zamanında sahih rivayetlerde veya zayıf da olsa Allah Resulüne nispet edilip fakat doğru mu değil mi tam manası bilinmeyen veya tam olarak e, belli olmayan bazı mesela vakalar anlatılır. Bunlardan el, parmaklarınızla saydığınız zaman vallahi iki, iki eli bir araya getirin on parmağı geçmez sayı itibariyle. Yani elinin kesildiğine dair rivayet yok denecek kadar azdır. Bir Safvan bin Ümeyye var radıyallahu anhum ecmaîn. Kendisinin yastığı çalınıyor, yani yastığa benzer heybesi çalınıyor. Allah Resulüne getiriliyor. Sonra pişman oluyor, ya Allah Resulü ben affettim onu. Allah Resulü diyor ki onu buraya getirmeden önce düşünecek. Yani bilinen rivayetler çok az. Mesela bir tane kadınla bir tane adam zina yapıyorlar. Zina yapan adam ve kadın Allah Resulüne gelip Allah Resulü biz tövbe ettik. Ve daha sonrasında Allah Resulü bunları recm ediyor. Yani sayı çok az. İslam öldürmüyor, öldürmüyor. İslam diriltir, yaşatır. Yani bunu kimseye sempatik görünmek için söylemiyoruz ha. Bu olan şey vaka belli yani. Kimse Müslümanlardan herhangi birinin Yahudi veya Hristiyan olsun onların malını gasp ettiğini iddia edemez. Çünkü ehli kitap İslam coğrafyasında, İslam devleti sınırları içerisinde cizye, cizyesini öder. Yani haracını öder diğer adıyla. Cizyesini, haracını öder. Allah Azze ve Celle'nin ayetinde olduğu için bunu yapar. Yani Allah Azze ve Celle bunu Tevbe suresinde Allahu Alem yirmi dokuzuncu ayette veya yirmi sekizinci ayette olması lazım. Onlar aşağılık bir şekilde cizye ödünceye kadar onlarla savaşın diyor Allah Azze ve Celle. Kim bunlar? Yahudi ve Hristiyanlar. Bunu Allah söylüyor. E adam cizyesini, vergisini ödedikten sonra dinini yaşayabilir. Ama dinini insanlara anons şeklinde ilan edemez. Çanlara açık şekilde beyan edemez. İnsanlar, e, Müslümanların isimlerini kullanamaz. Ömer radıyallahu anh'dan gelen rivayet. Müslümanların isimlerini kullanamaz. Müslümanlar da onların isimlerini kullanamaz. Onun için burada kardeşler, yani gurur dediğim şey haram olan gurur insanı harama götüren, insanı dinden çıkarmamakla beraber harama götüren husustur. Ama insanı küfre götüren, dinden çıkaran, çıkaran gurur ise Allah'ın dinine karşı te, e, e, mütekebbirleşmek, böyle tek, e, Allah Azze ve Celle karşısında kendisini müstekbir, ben yapmam anlayışına sahip olup mesela namazı kılmamak, mesela orucu tutmamak, bunlar ben yapmam anlayışıyla olduğu zaman küfürdür. Ama günahtır, doğrudur, ben yapamıyorum dediği zaman kişi bununla dinden çıkmaz. Namazı kastetmiyorum, orucu kastediyorum. Haccı kastediyorum, zekatı kastediyorum. Namaz terk edildiği zaman, yani ben kabul ediyorum ama yani nefsime yenik düşürüm dese de kafir olur. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Namazın terkinin bizzati sahih rivayetlerde, birçok sahih rivayette namazın terkinin küfür olduğunu söylüyor. Ve Allah Azze ve Celle de ayet-i kerimede o halde siz de namaz kılın ve müşriklerden olmayın deyip namaz kılmamanın insanı şirke götürdüğünü söylüyor kardeşler. Şimdi bazı ameller vardır insanı şirke direkt götürür. Bazıları vardır ki ben yapmam deyip öyle hani e, büyüklendiğin zaman insan dinden çıkar. Allah muhafaza. Onun için dinimizi tam öğrenebilmemiz için sürekli Allah'ın razı olduğu ya da Allah'ın dinini anlatan insanlarla beraber olmamız. Ya da şöyle düşünün, ben bugün Müslümanlarla beraber oturdum, tevhid ehliyle beraber oturdum. Yarın acaba biri görse, bak hele söylüyorlar, biz biliyoruz, şahit oluyoruz. Bize de daha öncesi, öncesinde aynısını yaptılar. Bak hele diyor, sen falanlarla oturuyordun geçen, hayırdır sen de onların dinine mi girdin? Bir anda şeytan vesvese veriyor. Ben şimdi desem öyle, neyse. Ben o zaman diyeyim ki yok ya ben öylesine ettim, bir gidin bakayım dedim. Öyle demeyin. Yiğitçe inandığınızı anlatın. Yarın kıyamet günü Allah Azze ve Celle'nin huzuru mahşerde, Allah Azze ve Celle'nin karşısında kimse sizi kurtaramaz. O arkadaşların kınama, kınayıcının kınamasından korkmazlar Allah Azze ve Celle Müslümanlar için diyor. Ve kim olursa olsun. Biz görüyoruz yani mesela bahçe işine ben şahsen gidiyorum mesela. İnsanlar bu işe bu işi niye yapın diyor. Yani bana Allah'ın helal kıldığı şeyi sen mi bana haram kılacaksın? Bana haram olduğuna dair bir şey getir ki ben de buna gerçekten e, bununla beraber yüz çevireyim. Eğer insanı gurura sevk edecek bir şey varsa, ya ben işte gezmek, dolanmak, dolaşmak için gidiyorum dediğin zaman bu farklıdır, Allah muhafaza. Ya da örnek veriyorum, e, sakallı insanlarla oturup kalkan insanlar, yani mülayim, aslında kalplerinde Allah sevgisi var, Allah korkusu var, Allah'ı seviyorlar. Fakat insanların kınamasından korkuyorlar. Bunlardan biri de Ebu Talip. Ebu Talip Allah Resulü'nü sabah akşam korudu, gece gündüz korudu. Gece Allah Resulüne suikast yapılmasın diye oğullarını, Akil'i, Ali bin Ebi Talib'i, Cafer'i yatağına yatırdı ki insanların gözünün önünde önce Allah Resulü'nü yatırdı. Gecenin bir vakti geçtikten sonra Allah Resulü'nü çıkardı. Sürekli bunu yapıyordu. Bir de Müslümanların içerisinde niye bunu yapıyor? Tedbir alıyor. Niye? Çünkü sen diyor Musa'nın ve İsa'nın getirdiği kitaplara iman eden ve onların müjdelediği bir peygambersin. Ama buna rağmen kafir olarak ölüyor. Yani sözle kabul etmek olmuyor bu iş. Bazı amelleri yerine getirmek gerekiyor. Ebu Talip sadece la ilahe illallah demedi ama onun dışında ne varsa namazı da kılmadı. Haccını zaten yapıyordu. Orucunu zaten Muharrem orucunu tutuyordu. Çünkü oruç biliyorsunuz Medine döneminde, yani Medine'ye hicret ettikten sonra ki bizim bahsettiğimiz şimdiki konu Ebu Talip Mekke'de zaten e, Ramazan orucu Mekke'de, Medine'de farz kılındığı için Mekke'de de Müslümanlar Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam onları Muharrem ayında tutulan aşure oruçlarını farz kıldığını söylüyordu. Sonrasında bu sünnet haline geldi. Ramazan orucu farz kılındıktan sonra kardeşler.
Onun için kibir ve gurur insanoğlunun düşmanıdır. Nefsinizi ayaklar altına alacaksınız ve Allah ne diyorsa ben onu yapacağım. Yeter ki ben bileyim bunu Allah Azze ve Celle emretmiş değil ve bundan dolayı Allah Azze ve Celle'ye sığının. Muhakkak Allah sizi koruyacaktır. Ama dünyayı karşınıza alma pahasına da olsa Allah'a kızdırmayın. Allah'a kızdırırsanız dünya da size düşman olur. Yani bu sizin eski inancınızda olan kişiler bile olsa maalesef böyledir. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.